Dekoratif bir raf yapacağız. Elimde bir tane e, sunta vardı. Onu değerlendireceğim. Bir de şöyle halat iplerim vardı. Onlarla da askılarını yapacağız. Şimdi ölçülerimize bakalım. yirmi bir santime kaç santim? otuz bir santim. Ölçülerimiz bu şekilde. Şimdi bunlardan bazı işaretler alıp halatı taktığımız, takacağımız yerleri belirleyeceğiz. Şimdi köşelerinden ikişer santim işaretliyoruz. Şu tarafından da iki santim işaretliyoruz. Dört köşesine de aynı işaretlemeleri yapıp o e, kesiştiği noktaları deleceğiz. Şimdi benim suntam biraz ince, üç milimlik sunta. Matkaba gerek yok. Daha kalınlarda matkap kullanılabilir. Şimdi biz önce bir bıçaktan yardım alarak işaretlediğimiz yerden biraz delmeye başlıyoruz. Daha sonra tornavidadan yardım alıyoruz. Şöyle düzelterek deliklerimizi açıyoruz. Bunu yapmıştık daha önce aynı yöntemle. Bu şekilde dört tarafını da deliyoruz. Dört tarafından da delme işlemlerini tamamladık. Şimdi e, halat ipleri de istediğimiz uzunlukta yapıyoruz. Bunlardan ikişer adet bir metre on santim e, uzunluğunda kestik. Şimdi şuralardan geçirerek askılarını hazırlayacağız. Bıçak yardımıyla geçirdik. Şöyle. Halatınızın genişliğine göre burası, delikleri genişletebilirsiniz. Bu şekilde bir, bir halatın bir ucunu bir tarafından, diğer ucunu öbür tarafından geçirdik. Diğer tarafa da aynı şeyi yapıyoruz. Bunlar uzunluklar tamamen size kalmış. Yerinize göre e, nereye koyacaksınız rafınızı, oranın ölçülerine göre bunu ayarlarsınız. Şimdi oradan sabitlemek amaçlı düğümlüyoruz. Alttan çıkmasın diye. Dört tarafı da bu şekilde düğümleyeceğiz. Şimdi askı yerlerini yapıyoruz. Düğüm atarak çok basit bir şekilde yapıyoruz. Hangi taraf duvara gelecekse o tarafın askısını biraz daha kısa yapmaya dikkat ediyoruz. Çünkü düzgün durması gerekiyor. Bu şekilde de aynı yere denk getirerek bunu da düğüm atıyoruz. Buralar bizim duvara asacağımız yerler olacak.
Bu şekilde ben tek çiviye astım. İki tane çivi yapıp da yapabilirsiniz. Şimdi ben ileride buna daha düzgün bir yer bulup çiçek yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde siz de çok basit bir şekilde dekoratif bir raf yapabilirsiniz.